Merhaba, bugün bir web sitesi yapacağız. Diğer videodan bağımsız olarak menü yapma, ikon ekleme, font ayarlama bu videoda öğreneceğimiz yeni şeyler olacak. Vakit kaybetmeden başlayalım. Ben Vintage adında bir folder oluşturmuştum masa üstünde ve altına HTML dosyamı, CSS dosyamı ve kullanacağım görselleri ekledim. Daha önceki videoda demiştik ki bölge oluşturmak için div etiketini kullanıyoruz. Böyle bir web sitesi için nasıl bölge oluşturalım ya da nasıl ilerleyelim, onu önce söyleyelim. Şimdi ekranda gördüğünüz her şeyi kaplayan en büyük bizim kutumuz body'miz oluyor. Onun içine yerleştireceğimiz diğer kutuları da divle yerleştiriyoruz. İlk yapacağımız kutu şu üstte gördüğünüz Go Vintage, işte Home, Shop, Categories ve ikonların olduğu kutu olacak. Diğer kutumuz da resmin ve üstünde yazının ve butonun olduğu kutu olacak. Bunu düşünerek koda başlayalım. Şimdi ilk divimi o başlık için, yani menü, logo ve ikon için açacağım. Bunun ID'si header olsun. Ve altına yeni bir div. Bunun ID'si de logo olsun. Buraya logomu eklemem gerekiyor. İmaj etiketiyle ekliyordum. Source'u kullanarak. Görselimde logo JPEG. Tamam, bunu da ekledim. Diğer bir divim şimdi menü için açıyorum. Ve diğer divim de ikonlar için. Bunun da ID'si ikon olsun. Tamam. Header için yazacağım şeyler bu kadar. Şimdi alt kısmındaki o büyük görsel için yine kutularımı oluşturayım. Onun ID'si main olsun. ID ve class farkından bahsetmiştik. Aslında hemen hemen aynı işlevi görüyor. Diğer divim de o da yerleştireceğim büyük fotoğraf için olacak. Ona da foto diyelim. Bunların içine daha sonra yazacağım. Yani şu menü ve ikonu biraz sonra ekleyeceğim. Ama buna imaj ile görseli ekleyebiliriz.
Tamam. Ve yazıyı ekleyelim. Onun da ID'si banner olsun. Buna da yazı ve buton ekleyeceğim. Sign up and get $10 discount on your first purchase. Altına da butonumu ekliyorum. Sign up now yazsın bunda da. Tamam, şimdi kaydettim. Bir çalıştırayım. Şimdiye kadar neler yapmışım. Evet, yazım gelmiş, butonum, resim ve logo gelmiş. Şimdi menüyü ve ikonları ekleyelim. Evet, menü listlerden oluşacak. Unordered listleri kullanıyorum bunun için. Caps lock açık kalmış. Tamam. Altına listleri ekliyorum. Mesela burada üstüne tıkladığımda işte bir yere gitsin istersem eğer onun için de A etiketini kullanıyordum. Href ile yolunu belirtiyorum. Buraya bir şey yazabilirsiniz. 3 tane olacak. Şöyle, categories. Tamam, kaydettim. İkonları da ekleyelim. İkonları kullanırken Font Awesome'u kullanıyorum ben. Öncelikle onu kullanabilmem için şu şekilde bir link eklemem gerekiyor. Ve Google'a hemen gelip Font Awesome yazarsanız buradan istediğiniz tüm ikonları kullanabilirsiniz. Linklerini size veriyor. Tamam. Search kullanacağız. Buradan hangisini istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Ben şunu alacağım. Bir de Mesela search için şurada yazan kodu kopyalıyorum. Zaten üstüne tıklayınca kopyalanıyor. Hemen yine buraya geliyorum. Tabii yapıştırıyorum. Sildim. Aynı şekilde shopping basket için de ne yapayım? Bunu aldım. Kopyaladım. Ve buraya yapıştırdım. Kaydettim. Sayfamı yenileyim. Evet, ikonlarım ve menüm bu şekilde geldi. Sanırım tamam. Şimdi geriye bunları CSS ile düzenlemek kaldı. Koda geri dönüp CSS dosyamı açalım ve başlayalım. Şimdi body ile başlayalım. Yükseklik ve genişlik vereceğim. 1200 olsun genişliği. Daha önce ölçtüğüm için böyle yazıyorum. Height'ı da 720 piksel olsun. Sağdan ve soldan tam ortada olacak şekilde ayarlayacağım için margin left ve right'ını auto vereceğim. Tamam. Header'la devam ediyorum. Aynı şekilde genişlik ve yükseklik verelim. İsterseniz buna bir background color verelim ki herhangi bir renk verelim. Siz tam olarak neresi olduğunu daha iyi anlayın. Şu şekilde oldu. Header için yazacağım şeyler şu pembe bölgeye ait olan. Tamam, şimdi logo yazalım. Display inline block diyorum ki bunu bir blok gibi düşünebileyim ve hareket ettirebileyim. Yükseklik ve genişlik veriyorum. 10 piksele. Genişliği de 111 piksel olsun.
Bu da tamam. Menüye geçiyorum. Aynı şekilde display inline block diyeceğim. Yükseklik, genişlik 800 piksel olsun. Aynı 111 piksel olacak yüksekliği. Text align center tam ortalasın ve vertical align the top olsun. Top dedim. Şimdi bu menünün içindeki listler için hemen inline block olduklarını söyleyeceğim. Ve listenin içindeki A'lar için özellik ekleyeceğim. Öncelikle bir color verelim. Biraz yeşilimsi olacak. Tamam. Font size diyelim. 22 piksel yeter. Text decoration none olacak. Yani öndeki maddeleri istemiyorum, o yüzden display inline block diyeceğim. Line height'te 111 piksel olsun. Padding yukarıdan aşağıdan 0. Kendi aralarında da 20 piksellik bir boşluk bıraksınlar istiyorum. Ve buna font family eklemem gerekiyor. O da şu şekilde. Hemen Google'ı açıyoruz ve Google Fonts yazıyoruz. Burada çıkan fontların hepsini kullanabilirim. Ben menü için Jura'yı kullanacağım. Bunu seçiyorum ve kalınlıklarına göre hangisini istiyorsam Select this style diyorum. Bu ikisini seçebiliriz. 500'de seçelim. Ve burada nasıl kullanacağımı bana söylüyor. CSS dosyama ekleyeceğim için import'u seçtim ve şurayı kopyalayıp CSS dosyamın en üstüne yapıştırıyorum. Ve altındaki kısmı da kullanacağım yere yapıştırıyorum. Burada kullanacaktım, o yüzden yapıştırdım. Şimdi kaydettim ve sayfamı yenileyim. Evet, Home, Shop ve Categories bu şekilde geldi. Son olarak bu sağ tarafa bir ikon ekleme kalacak. Hemen onun için özelliklerimi yazalım.
ID'si ikon olan div için yazıyorum yani. Yükseklik ve genişlik verelim. 250 piksele yine 111 olacak. Display inline block. Text align center diyeceğim yine. Ve vertical align'da top olacak. Bu da tamam. Şimdi ikonun içindeki i listleri için konuşacak olursam onları da düzenleyelim. Inline block diyeceğim yine display. Padding verelim. Kendi aralarında yine 20 piksellik ya da 20 piksel çok olur. 4 piksellik bir boşluk bıraksınlar. Ve line height'da. Ya bunu aslında tam ortalasın diye bu şekilde veriyorum. Kaydettim. Ve yenileyim sayfamı. Evet. İkonlarım da geldi. Header'ı tanımladığımıza göre şu arkasındaki background color'ı silebilirim. O zaten white olacak. Tamamdır. Şimdi son kez yenileyim ve alta geçelim. Şimdi main için özelliklerimi vereceğim. Yükseklik ve genişlik vereceğim önce. 1200 olacak genişliği. Height'ı da aslında height'ı fotoğrafa göre ayarlayacağı için onu vermeme gerek yok. Sadece içindeki yazıyı ve butonu kolay ayarlayabileyim. Onlara top ve bottom gibi özellikler verebileyim diye bunun position'ını relative ayarlıyorum. Şimdi fotoğraf için özellik verelim. Onun genişliği 1200 olacak. Bir de opacity vereceğiz. Yani opaklığını vereceğiz. Biraz daha soluk olsun istediğim için 0.6 ayarlıyoruz onu.
Kaydedelim ve bir bakalım. Evet. Fotoğrafın opaklığı biraz daha azaldı. Bu şekilde şimdi bu yazıyı ve butonu üzerine getirmek için özellikler yazacağım. Divlerin ID'si banner'dı. O yüzden banner yazdım. H2'yi çağırıyorum. Önce yazı için özellik verelim. Bir kere rengi şuydu sanırım. 2, 73 ve 14. Bu da yine yeşilimsi olacak. Font family için bunun font family'si farklı olacak. Shadows into Light diye bir aileden. Onu da hemen yine buraya yazıyorum. Geri gelelim. Şu. Az önce yaptığım işlemleri uygulayacağım. Select Style dedim ve şu import'u kopyalıyorum. Geldim CSS dosyamda. En üstte yapıştırdım. Ve bunu da yazının içine yapıştıracağım. Bu şekilde font family'yi kullanabiliriz. Font size 40 piksel olsun. Position relative absolute olacak. Ki kolayca onun yerini ayarlayabileyim. Top, bottom gibi özellikler verebileyim diye. Pixel left sağ, soldan da 160 piksellik bir boşluk olacak. Kaydettim. Ve son olarak buton için özellik yazalım. Banner. Evet, buton. Öncelikle position'ı absolute olacak. Top'tan yukarıdan 300, soldan da bir 500 piksellik boşluk olsun. Genişliği 120 piksel olabilir. Yüksekliği de 32 olsun.
Arka background color'ı, yani arka plandaki rengi. Şu salmon'u seçebiliriz. Siz değiştirebilirsiniz. İstediğinizde yapabilirsiniz. Border none ekleyelim. Kenarlık istemiyorum. Ve border radius da biraz yuvarlak olsun. Kenarları 12 piksel diyelim. Color. Rengi beyaz olacak. Yani içindeki yazının rengi. Font Family Shadows into Light kullanacağım. Bu arada bunu önceden seçtiğim için buraya yazmış, onu fark etmemiştim. Onu silelim. Tamam. Transition da ekleyelim. Bu da 0.9 saniye olabilir. Sonra pointer olsun. Yani fareyi ayarlıyorum burada da. Şimdi bunu da kaydettim. Ve son kez sayfamı yeniliyorum. Nasıl bir değişiklik olmuş. Evet. Yaptığımız tüm işlemleri bu şekilde görebiliriz. Mesela kenarların yuvarlak olmasını border radius'la ayarladım. 12 piksel dedim. Bu gibi özellikleri siz farklı farklı değerler vererek değiştirebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.